Merhaba arkadaşlar, Kanal 7'nin merakla beklediğimiz yeni Hint dizisi Yaralı Kalbim hakkındaki detaylara hemen geçelim. Kadın başrolünde Geet adında 18 yaşında hem güzel bir o kadar da yüreği temiz bir kız vardır. Ama maalesef ki kız çocuğu olduğu için ailesi onu uğursuz olarak kabul eder ve zorla biriyle evlendirir. Geet zorla evlendirilmeye başta karşı çıkar ancak öyle olaylar olur ki namus belasına Geet evlenmek zorunda kalır. Evlendiği kişi ise varlıklı bir ailenin Dev adındaki dolandırıcı bir oğludur. Çünkü Dev aslında evlidir ve karısından da nefret etmektedir. Geet'in ailesini kandırmayı başarır ve Geet ile utanmadan evlenir. Dev borç batağına battığı için zor günler yaşar. Kardeşi olan Man'dan yardım istemeyi düşünse de kendini küçük düşürmek istemediğinden zorluklarla uğraşır. Maan ise abisinin aksine gayet disiplinli, zeki ve şirketin başındaki CEO'dur. Bu zamana kadar sadece bir sevgilisi olmuştur. Ama sevgilisinin sırf para için onunla olduğu ortaya çıkınca Maan aşka kapıları kapatmıştır. Ta ki Geet'i görene kadar ikili arasında büyük bir aşk başlar. Peki Maan nasıl oluyor da abisinin karısı olan Geet'e aşık oluyor? Bu soruyu sorduğunuzu duyar gibiyim. Çünkü Geet ailesinin zoruyla, Dev ise borç batağında olduğu için karısının zoruyla evlendi. İkili arasında hiçbir zaman karı koca hayatı ya da bir sevgi olmadı. Maan da bütün bu gerçekleri biliyor. Peki yeni dizimizi Kanal 7 ekranlarında biz ne zaman izleyeceğiz? Şu an yayınlanmakta olan Güz Masalı 1 Kasım Pazar itibariyle ekranlara veda edecek. Hemen arkasından 2 Kasım Pazartesi günü Yaralı Kalbim ekranlara her gün gelmeye başlayacak. Dizimiz 117 bölüm yayınlandıktan sonra 15 Şubat 2021 Pazartesi günü final yapacak. Bu arada Güz Masalı dizisinin erken final yapacağı konuşuluyor ama Kanal 7 yetkilileri bununla ilgili hiçbir açıklama yapmadı. O yüzden Güz Masalı erken final yapmayacak, dediğimiz gibi 1 Kasım'da normal finalini yapacak. Peki siz Maan ve Geet'in tüm engellere rağmen aşkın gücünü izleyen herkese ispat edercesine duygulu ve romantik bir hayat hikayesini anlattığı bu